İşte o zaman anlarız ki...
Kocam benim.
Ya siz salak mısınız? Ne yapıyorsunuz? Allah aşkına yapmayın ya. Ve hayatımda duyduğum en saçma sapan fikir yok, mesaj atacak mı yok bilmem ne. Saçma.
Olur mu ya? Takoyu gözüne sokacaksın ki istesin.
İlla yedireceğim diyorsun takomu. Ha? Anladım.
Ya hala takodan mı bahsediyoruz? Ben tam anlamadım da. Sen nasıl bir çeşitsin ablacığım ya? Hayatında ilk kez mi erkek görüyorsun?
Ne var? Avrupa'da kızlar teklif edince oluyor ama.
Hırsız Bey, iki saniye rica edebilir miyim? Şunu bir boğacağım. Ben de ondan sonra hepimiz rahatlarız. Rahat rahat işimize gücümüze bakarız.
Sıcacık eklerim, yemeğe beklerim.
Çikolatam akışkan, meyveler Brezilya'dan.
Kendi ellerimle yaptım, içine sevgimi kattım.
Ekler yemesek kanacağız, verdiğimiz parayla kalacağız.
Hmm, meyveyi çikolataya bandır, oh tatlı diye kandır.
Derin, meyve rüyası.
Efendim? Ekler.
Meyve rüyası.
Ekler.
Şu romantik serseri arayışından bir vazgeçsen çok iyi olacak. Yani yaşında yirmi yedi oldu biliyorsun.
Yani?
Yani, yanisi işte anladın sen.
Ne? Ne diyor?
Yani hani diyorum evlensen mi?
Öncelikle en genciniz kim? Benim.
Hı. Canım.
En sosyetiğiniz kim? O da benim. Bu da ne demek? Buradaki bütün sunumlara sizden daha çok hakimim.
Allah Allah.
Ayrıca modellik geçmişim de var.
Modellik geçmişim var. Ha? Doğru, bak doğru söylüyor. Babasının parasıyla babasının yaptığı reklam filminde oynamıştı.
Oynadım mı oynadım.
Oynadın mı oynadın. Doğru. Bundan de yirmi beş sene önce iki yaşındayken bebek pudrası reklamında oynadın. Hah.
Siz var ya, bak siz gerçekten siz beni çekemiyorsunuz ha.
Yani çekemiyoruz gerçekten. Bu kadar çektiğimiz yetti çünkü artık.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Seni gebertirim çok gebertirim.
Ne yaptım ya?
Ne yaptım ya diyor, ne yaptım ya diyor ya. Ya niye yiyorsun bunları? Bunlar müşteriler için.
Ben de müşteriyim.
Ne müşterisi? Müşteri falan değilsin sen. Sen beleşçinin tekisin. Ya inanamıyorum. Bu, bunların hepsi sayıyla. Bunların hepsi müşteri sayısına göre, anladın mı?
E tamam al.
İğrenç! Bir de yedikleri pis pis onun içine koydu. Oh, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Seni var ya gerçekten seni dur.
Dur, dur.
Ne dur, ne durması? Ya yemiş bitirmiş her şeyi, ikramlıklarımızı görmüyor musunuz?
Ya tamam aşkım dert etme, fazla fazla yapmıştık ya.
Evet evet bunların hepsinden fazla fazla var.
Fazla varsa ben alabilir miyim biraz?
Ah! Seni çocuk adam, seni ayağımın altına alırım fazla varsa alabilir miyim diyor hala ya. Ya Levent ya.
Vallahi Ecem çok bahsediyor sizden. Ah abla aşağı, ah abla yukarı. Çok seviyor sizi.
Öyle mi? Abla mı diyor bana siz yalnızken?
Bir Ecem'i biliyorsunuz, onun böyle sululukları vardır. Teyze demesi lazım aslında ama takılmayız.
E, ne münasebet canım. Ben daha kırk iki, yani bilemedin kırk beş yaşındayım yani. <laughs>
Yok artık canım.
Niye güldün ki öyle? Daha mı yaşlı gösteriyorum?
Yo. Yani bir arkadan bir anda öyle ışık vurunca ben göremedim. Yoksa harikasınız Ahu ablacığım. Ahucum. Ahucum.
Levent'ciğim, biliyor musun seninle tanışmadan önce Ecem'le Cenk senden bana çok bahsettiler.
Ne dediler?
Yazar dediler.
Ya. Zamanında yazıyordum böyle ama hepsi onların amatör hikayelerdi. Amatör olarak bir şeyler karalıyordum işte.
Yok öyle değil. Yani bayağı bildiğin gördüğü her kıza yazar dediler. O yüzden benim etrafımdaki hiçbir kıza sırnaşmasan çok iyi olur. Anladın mı?
Anladın mı Çeo?
Kendine de bir kahve söyleseydin keşke.
Hı hı. Hislerini, duygularını doğru düzgün anlat o zaman. Nasıl kardeşim?
Aferin birader.
Yorum böyle katılır işte.
Ya siz evlensenize. Yani iki insanın zekası bu kadar birbiriyle yani yakışır yan yana. Gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür mü edersiniz? Yok bıçak falan yok mu? Ben kendimi keseyim bir kurtulayım ya. Ne oluyor?
Ay, aman, aman bir ilgiyi üzerine çekme ya zaten. Bak şurada Ecem ve Cenk bir şey konuşuyor ama. Yapma. Ben konuşmak istemiyorum.
Ne oldu? Yemedi değil mi?
Doğru konuş.
Hadi be! Saçma sapan bir şey yüzünden kaç gündür yüzüme bakmıyorsun?
Şeytan görsün senin yüzünü be.
Ben de senin yüzünü görmek istemiyorum zaten be.
Gıcık.
Suratsız!
Bencil.
Egoist!
Terk ediyorum seni.
Asıl ben terk ediyorum seni.
Allah biz bu noktaya nasıl geldik?
Evliliğim yıkıldı Cengo.
Ya siz manyak mısınız? Size ne oluyor acaba? Ha?
Ne bileyim ben ya, bir yükseldim.
Eh, tamam. Bugünlük bu kadar yeter. Tamam Cenk gidiyorsun. Al arkadaşını da cık git hadi. Git artık git. Senin adama kurduğun baskıyı ben biliyorum be. Yok efendim e, yediğine içtiğine karışırsın. Evde pijamalarla dolaştırmazsın. Saçına sakalına karışırsın. Niye? Niye acaba? Ha? Biliyorum ben. Çünkü evde bakımlı birini görmek istiyorsun değil mi? Öyle salaş salaş istemiyorsun. Peki sana bir şey soracağım. Bu adamın hakkı değil mi evde bakımlı bir kadın görmek? Söyler misin? Ne oldu? Ha? Böyle saklanınca her şey bitti mi? Ne oldu? Ha? Ya benim Yalova tarafında bildiğim bir termal otel var ya. Olmaz böyle bir şey. Oraya gidelim.
Termal mi dedi?
Ha?
Ya yaşlı ya bu. Allah aklı fikri termalde. Uludağ'a gideriz, Uludağ.
Duyuyorum.
Eğlence orada.
Kız kıza gidelim diyorum, kız kıza.
Cenk olmadan.
Ne o öyle her yere beraber? Ay böyle kadınlar vardır ya, hamama olan çocuklarıyla beraber gider. Ne oluyor öyle?
Evet, biz her yere beraber gidiyoruz Cenk'le. Şu telefonu verir misin?
Hmm, Allah bilir tuvalete de beraber gidiyorsunuzdur.
Yok tatlım, onu denedik de olmadı. Ver şu telefonu.
Ay çok saçmasınız ya. Ya anlatamıyorum galiba. Ben onu bunu bilmem. Ben tatilde erkek istemiyorum. O kadar.
Ya kızlar anlamadığınız bir şey var. Biz her şeyi Cenk'le birlikte yapıyoruz. Birbirimize bir söz verdik. Anlıyor musunuz?
Hı, Allah bilir o söz de senin başının altından çıkmıştır.
Versene şu telefonu.
Doğru. Yoksa Cenk'in canına minnet.
Buradayız.
Burada mıyız? Olur mu ya? Dağ başı burası. Bizi soyarlar burada.
Ay gerçekten ya. Yani çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Ben şu anda şoktayım yani. Burada mı yapacağız? Ben trafikte falan yaparız sandım.
Ha trafik doğru. Hatta Boğaz Köprüsü'nün trafiği de başlayalım ilk günden. Neyse. Evet. İlk kim sürüyor?
Birinç, birinç ben başlıyorum ilk.
Hoppala. Hiç öncelik kadınlar, centilmenlik falan hiç yok.
Evet yani öncelik tamam kadınlar ama öncelik yaşlılarda. Yaşlıyım ben.
Aa, işine gelince nasıl yaşlı oluyorsun?
Karışma. Yaşlıyım dedim sana. Bir ayağım çukurda benim. Ne kadar yaşayacağım belli değil.
Kızlar hiç boşuna uğraşmayın. İlk benim. Neden? Çünkü ben Cenk'in en yakın arkadaşıyım.
Debriyaja bas ve vitesi ikiye tak.
Debriyaja basıyorum. İkiye atacağım da. İki, iki, iki nerede ya?
Bagajda. Nerede olacak işte? Burada yazıyor iki.
Biliyorum orada oğlum. Geri zekalı mıyım ben? Gözlüğüm yok, göremiyorum. Ya çantamda gözlük olacaktı. Onu verir misiniz bana?
E, yalnız şey... E, e, Ahuc...
Ne? Ha, ver ver.
Ahucum.
Tamam tamam veriyoruz bir versin. Tamam dur sen bir önü bak.
Ahucum yolda taş var ama. E, taş var. Taş var yolda.
Nerede taş var?
Taş burada. Sağında, şimdi soluna geçti. Sağında, sağında. Sağdaydı, sola geçti.
Bir sağ diyorsun, bir sol diyorsun.
Bir sağ bir sol yapıyorsun. Taşın yeri değişiyor. Solda işte, sağda. Sağa geç.
Göremiyorum ki.
Taş var, taş var.
Ya nerede?
Ta, taş.
Kurtardım değil mi? Ha?
Vallahi bravo. Tam üstünden geçtin.
Aman geçtim üstünden. Ne var? Ay amma büyüttün Cenk ya. Sanki üstünden geçip lastiği patlattım. Hayret bir şey.
Tamam hadi kızlar iş başa düştü. İki ucundan tutup çektiriyoruz aracı.
Şampiyon sakin ol. Araba öyle bir şey değil. Bu arabayı çekici lazım.
Ben yeterince çekici değil miyim?
Gerçekten bunun annesine babasına o kadar üzülüyorum ki. Yani dünya kadar paraları var ama kızlarının salaklığına bir çare bulamamışlar maalesef.
Ne dedim ben şimdi ya?
Ay tamam sus ne olursun.
Telefon çeken var mı?
Yok ben baktım şimdi baktım daha biraz önce çekmiyor. Ay bir şey söyleyeceğim. Çekici çağıracağız madem iki tane çağıralım. Lütfen rica ediyorum. Bir tanesi de derini çeksin. Zira artık ben hiç çekemiyorum gerçekten.
Ya biz bu adamı niye gönderdik oraya? Oğlum sen niye yayan geliyorsun? Oğlum arabayı çekecektik ya, traktör bulacaktın.
Köyde traktör yok Cengo. Arabayı çekecek kimseyi de bulamadım. Ama telefon çekiyoruz tabii.
Ha? Sen de çekiciyi aradın.
Çekicinin numarası bana ne arasın Cengo? Dedim götüreyim de kardeşim kendi arasın. Al kardeşim.
Ben onu şey yapayım ya. Bir annemi arayayım merak etmiştir.
Ara ara.
Levent. Çekmiyor bu telefon.
Nasıl çekmiyor ya? E köyde çekiyordu az önce.
Ya siz birbirinizin gerçekten ruh eşisiniz biliyor musunuz? Yani sizin düğününüzü kendi ellerimle yapacağım ama sizden doğacak çocuklara bu dünya hazır mı onu bilemiyorum işte.
Niye böyle oldu Cengo?